Yapıyorsun Pamuk? Pamuk, beni uyandırmaya mı geldin? He, sen ne yapıyorsun? Sevimlilik mi? Pamuk, sevimlilik mi yapıyorsun? Sevimlilik mi yapıyorsun kızım? Ölürüm beni gözlerini yerim senin. Hadi bir mimikler yap bakayım. Bak sabah olmuş, beni uyandırmaya gelmiş. Allah Allah, daha karanlık karanlık, daha saat 7 ama karanlık. Ölürüm ben gözlerini yerim yerim. Aslını burnunu yerim. Gözlerini yerim Pamuk. Biraz üzgünüm Pamuk ben bugün. Üzgünüm yavrum. Kedimizi kaybettik yavrum. Magandanın biri hızlı geçti, arabayla ezdi. Kedimizi kaybettik. Benim kızım, benim kızım, benim neşem, canımın şenliği yavrum. Hayvanım var diye apartmanda. İstemiyorlar beni, çıkarıyorlar beni. Yani 65 milyondan bir benim hayvanım var diye benim hayvanımı çok mu gördünüz işte. Komşular rahat etsin diye, istemiyorlar diye dışarıya saldım kedimi. Bir yıllık kedim 2 gün yaşamadı ya. Bir kedimi çok gördüler ya, lanet olsun ya, lanet olsun ya. İki tane bir aylık yavruya aşağıdaki komşu bakmıyor. Sokak kedisi doğuruyor aşağıdaki komşunun evinin önüne. Ben yağmurda ıslanmasın diye şey yaptım. Ev yaptım. Kimse beslemiyor etmiyor. Oradan demir yoktu önce. Tel yapılmamıştı. Mama atıyordum, yiyorlardı. Su döküyordum, su içiyorlardı. Demir yapan bir adam geldi, oraları demirledi. Aşağıya da inemedim, edemedim. Aşağı komşunun kapısını çalıyorum, açmıyor, etmiyor. Ne oldu? Kediler kayıp. Sabaha kadar ara ara yok. Bir geldim sabahın 8.30'unda sokak kedilerini hem çöp atayım dedim hem dedim sokak kedilerini besleyeyim. Bir geldim, hayvanım ezmiş arabanın biri. Nasıl üzüldüm, nasıl üzüldüm. Tam ağladım, ağladım. Artık bana üzüntü gelmiyor. Zaten 2 tane hayvan düşmanı komşu yüzünden egzama geçirdim. Hala da geçiriyorum, hala da halsizim. İyi değilim yani. Yani şu son bir aydır başıma gelen var ya, pişmiş tavuğun başına gelmedi ya. İki komşun böyle tartışması. Ev sahibinin devam bana çık demesi, devam bana evi satıyoruz, evi sattık, çık demeleri. Bütçeme uygun ev bulamıyorum. Ey bak, yer bak. İşe güce koştur. Ey bak, yer bak. Sosyal yaşantım sıfır. Yemin ederim yaşayan ruh gibiyim ya. Evden iyice soğuttular beni ya. Bir hayvanımı da çok gördüler. Onlar rahat etsin diye dışarıya saldım kedimi. Kedim, bir yıllık kedim. Adını Peynir koymuştum. Yapamadı dışarıda 2 gün. Araba ezmiş, kulak ağzını ezmiş, burnunu ezmiş. O kadar da can çekişmiş. Her taraf kan olmuş. Lanet olsun o arabayla ezen kişiye. Polis aradım. Belediye aradım. 153 aradım. Yok. Kimlik çıkarmam lazımmış. Bilmem ne bilmem ne.
Kimliği de çıkaramadık yani. 4000 TL'yi buluyor. Nasıl yani? Paramız yok ki. Geçinmeye paramız yok. Bütçeme uygun ev bulamıyorum. Belki 150 tane, 200 tane, belki 300 tane ev bulmuşumdur. Yok. Bütçeme uygun ev yok. Olmuyor yani. Taşınamıyoruz, edemiyoruz. Yani şu taşınamamak bana en büyük sorun oldu. Bir taşınsam en çok ben rahatlayacağım, en çok ben sevineceğim. Gerçekten zamanında ev alınıyormuş ama şimdi alınmıyor. Zamanında kiralar ucuz, şimdi o kadar değil. Aldı başını gidiyor şu kiralar, lütfen ucuzlatılsın. Hayvan mamalarına zam gelmesin. Lütfen şu kediler için de barınak kurulsun. Bütün yetkili makamlara sesleniyorum. Ta Cumhurbaşkanlığına varana kadar sesleniyorum ya. Benim bu canımın şenliği, yalnız yaşayan bir insanım yani. Benim her şeyimi bilen kedilerim, beni karşılayan kedilerim. Canlarım benim, onlar can şenliğim. Onlara laf söyleyenlerin kedi kadar başına taş düşsün, taş. Ne diyeyim, onların mezarda yatacak yeri yok o iki tane hayvan düşmanı komşunun. O bizi üzenlerin, o sizi istemeyenlerin, anlıyor musunuz? Nasıl ya, dokunsanız ağlayacak gibiyim, sinirlerim bozuldu ya. Bir aylık iki tane yavruyu nereye attılar bilmiyorum. Ben adam komşu başını yastığa koymuş rahat rahat uyuyor. Ben arıyorum. Yani hayvanlara düşkün insanım. Yani sokak hayvanlarını besleyen insanım. Kedim de var. Kedimi de çok gördüler. Yani bir kedim uğruna komşuluk olmayan, gerçekten 15 yıldır karışmadıkları şeyim kalmadı ya. Huzurum kalmadı. Kedilerim için sustum. Annemin cenazesine dahi gidemedim. Annemin mezar ziyaretine dahi gidemedim bu ev aramak yüzünden ya. Bir evi bulsam rahatlayacağım. Başka da bir isteğim yok. Bütçeme uygun lütfen kirayı vermek isteyenler beni arasın. 0537 859 066. Sim kartımı açtırmadım şimdi. Halsizdim, çıkamadım, edemedim, aşağılara inemedim. Çanka'da 3 yolda açılıyor. E-Devlet şifresi almak da gerekiyormuş. Uğraşmak gerekiyormuş. Bırakın konuşmaya da halim kalmadı. Mesaj yazmaya da halim kalmadı. Üzüldüm o kadar kedime. Sabahlara kadar uyumadım, o iki tane bir aylık yavru yaradım yok. Verin dedim, o tel yapan adam mı artık öldürdü, o tel yapan adam zıkkım olsun onun aldığı para. Yok. Keşke o günü polisi çağırsaydım ya. Yani ufak tefek şeyler için de polisi böyle uğraştırmak istemiyoruz. Böyle aramızda anlaşalım istiyoruz. Adama diyorum kedilerimi ver diyorum. Kedileri ver diyorum. Yuva yapayım, dışarıya salayım. Yok, vermiyor aşağıdan. Telden arıza geçemedim. Aşağıki komşu da geliyor mu gelmiyor mu belli değil. Kapısını çalıyorum, yok. Ta aşağı demirlerden tırmanıp aşağı iniyorum kedileri beslemek için. Yok. İki tane bir aylık yavru yok.
Kendi kedimi de dışarıya saldım bugün, ezdiler. Lanet olsun, böyle ağlayarak gömdüm. Belediye de bir şey yapmadı. 153 de bir şey yapmadı. Polis de bir şey yapmadı. Polis sadece kimliği varsa dedi, ilgileniyoruz dedi. Yani uydular kurulsun, polisler baksın. Her yer ilgilensin, böyle olmaz ki. Türkiye'de kedi barınakları yok. Her şey yapıldı böyle. Her şey binalar minalar, bir kedi barınakları kurulmadı. Lütfen kedi barınakları kurulsun. Sokaklar tehlikeye maruz kalıyor. Hayvanlar doğuruyor, yavruluyor, ediyor, olmuyor. Kedimi severken ki yani hep hep içim dolu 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 dolu. Yaşayan ruh gibi oldum ya. Yazık yani o canlara yazık. Ben beslerken görüyorum yani yerlere mama atıyorlar. Hayvanların ağzı enfeksiyon kapmış. Yerlere de mama koymayınız lütfen. Kap içinde nasıl bir evde kap içinde yiyorsanız temiz bir kap içinde koyunuz. Temiz bir kap içinde ayrı bir kapta su koyunuz ya. Elinize yapışmaz ya. Sevaptır. En büyük sevap hayvan beslemektir. En büyük sevap bir garibanı sevindirmektir. Ben ev sahibime hep dua ediyorum. Ev sahibimi ikinci ailem yerine koydum. Allah razı olsun diyorum süre verdiği için diyorum ama olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bütçeme uygun ev bulamıyorum, çıkamıyorum. Onların da devamlı bana ev sattık çık demeleri. Olmuyor, olmuyor. Huzursuz oluyorum ben de ya. Ev bakmaktan, işe güce koşturmaktan, iş güç de yok. İncik boncuklarla işte böyle bereler yapıyoruz, atkılar örüyoruz, bandıralar yapıyoruz. Sürümden kazanacağız. Bunlar da bizim ya, sigara paramıza anca çıkıyor yani. Sigarayı da bırakamıyoruz bu stresli hayatta. Sigaraya da zam gelmesin. Nefret ediyorum her şeye zam gelmesinden. Bu ekonomiden nefret ediyorum. Her şeye zam geliyor. Aylıklarımız yetmiyor. Aylıklarımız çoğalsın. Hayvan barınakları kurulsun. Hayvanların mamalarına zam gelmesin. Lütfen Türkiye'de kedi barınakları da kurulsun. Barınaklara güvenilir insanlar atansın. Bunlar da yapılsın ya. Onlar da bir can ya. Onlar da Allah'ın sessiz kulları. Ahirette ilk başta hesap soracak onlar bizden. Yapmayın ya. Biraz duyarlı olalım ya. Duyarlı olalım. Ben çok moral